Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Esrarengiz Kasaba Dipper ile Mabel'ın Zaman Korsanları Hazinesinin Laneti kitabını inceleyeceğiz. Ee, arkadaşlar kitabı da bana halam hediye etti. Şöyle ilk sayfasını göstereyim. İlk sayfasında kitapla ilgili şeyler yazıyor. İşte kitabın ismi falan yazıyor başta. Yanında da yazarlar falan yazıyor. Yazarı Jeffrey Rowe ama ek öykü, yani öyküye dahil olan Alex Hirsch. Zaten Esrarengiz Kasaba'yı Alex Hirsch yazdı. Editörü Eric Geron, tasarımlı Linda Broderick. Macera bir maceran kendi seç kitabı hmm, ve poster hediyeli, bakın tam şurasında da yazıyor. Yepyeni öykü, poster ve daha fazlası. Hmm, konu şöyle. E, Blendin Blandin Dipper ile Mabel'dan bir şey için yardım istiyor. Bir hazineyi bulmak için. O hazineyi bulmak için de mesela nasıl desem, şimdi ilk sayfayı açayım mesela. Diyor ki işte hmm, Blendin onlara teklif sunuyor. Burada da Blendin'in teklifini reddet, sayfa yetmiş ikiye git. Hazinenin peşinden düş, sayfa yüz üçe git. Eğer hazinenin peşine düşersen yüz üçe gideceksin. Blendin'in teklifini reddedersin de yetmiş ikiye. Öyle bir şey. Ee, kitapta sana üç şey soruyorlar. Birincisi, geleceğe gitmek ister misin? Geçmişe mi gitmek istersin? Yoksa vahşi batıya, orta batıya mı? Kitapta posterle ilgili. Şimdi de posterini göstereyim. Böyle bir poster. E, posterin ilk sayfası var. Birinci sayfası bu. Vahşi batı aranıyor afişleri. Yani bu Vahşi Batı'da bunları insanlar kendileri çiziyorlarmış. Ve o yüzden böyle yapmışlar. Bunlar da robot çizimleri işte. E, şeriflerin robot çizimleri aranıyor. Mesela yakalanan on bin ödül yazmışlar. Batı'nın en tehlikeli haydutları diye. İki tane de bıyık çizmişler. Bir kısa bile bıyık çizmişler. Şimdi diğer sayfasını göstereyim. Diğer sayfaya pek uğraşılmamış gibi. Zaman gücüne katıl yazıyor. Hemen bugün ya da dün kayıt ol. Seni istiyoruz falan yazıyor. Aşağıda Dipper ve Mabel'ın resmi var. Zaman askerleri var. Yani pek değişik bir şey değil. Ve kitaba girelim. Evet, şimdi sayfanın e, kitabın sayfalarını göstereyim size. Şimdi pek resim geçmiyor. Ama güzel bir kitap yani. Her, ben okumak için sabırsızlanıyorum. iki üç sayfası da böyle tam sayfayı kaplayan resimler var.
Onun dışında arkasını göstereyim. Arkasında da olan şeyleri yazıyor. Mesela e, Dipper ile Mabel'ın ve senin yardımına ihtiyaç duyuyorlar falan yazıyor. Kitap orijinal bir basım kitap. Beta Kids'ten. Yani Beta Çocuk. Beta Çocuklar. Şimdi kitabın konusunu anlatayım size. Kitapta Blondie Milan'ın ikiz kardeşlerden zaman korsan hazinesini bulmak için yardım istiyor. Sonra sorular soruyorlar. Sorular soruyor. Gelmek ister misiniz yoksa istemez misiniz diye. Ben isterim dedim ve isterim dediğimde e, haydut, bir tane haydut var. O haydutu bulman gerekiyor. Hazineyi bulmak için. Hmm, Hazine, o da hapiste. Çok güvenilir bir hapishanede. Oradan hapishaneden firar yapacaklardı ya da bir tane yarış var. O yarışta yarışacaklardı. Hatta bakın gelecekte hmm, Griffo'nun bile resmi var. iki yüz yirmi üçteydi. İşte Bat Griffo. Gelecekte de arabacı. Hatta bu da yarış arabası. Kitapta Dipper, Wendelina diye biriyle falan evleniyor. Yani öyle. Ee, kitap iki yüz seksen yedi sayfa bir kitap. Hoşuma gitti gerçekten. Size de öneririm. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.